Arkadaşlar selam, bugün sizlerle birlikte dolapta 24 saat videosu çekiyoruz. Şu an sabah 10. Bu video yarın akşam gece gibi yayınlanacak bu arada. Bu videoyu saat kaçta izliyorsunuz çok merak ediyorum. İlk önce dolabımızı göstereyim. Bu dolapta 24 saat geçireceğim. Tabii ki dolapta 24 saat geçirirken ara sıra dolabın kapağını açacağım. Çünkü yani orada oksijen tükenmesi falan olmasın diye. Şimdi ben burayı temizleyip geliyorum. Burayı her şeyi kaldırıp geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar şimdi dolabın içine girdik. Her şeyi temizledim. Burada 24 saat geçireceğim. Ara sıra su içmek için falan çıkacağım olacak. Şimdi ev turu. Ev turu yapalım. Ev turumuz ilk önce şöyle bir yer. Şöyle açalım da bir bakalım. Burası çok karanlık ya. Şöyle şeyler var. Böyle biraz açık bıraktım oksijen gelsin diye. Şimdi burada da böyle şeyler. Ben burada 24 saat geçireceğim. Neyse ben biraz burada bir durayım. Sonra devam ederim. Arkadaşlar şimdi ilk 1 saat geçti. Saat 11 oldu. Burada ne yapacağımı bilmiyorum. Su falan arkadaşımdan istiyorum. Vallahi şunu falan bıraktım. Bunlarla falan oynuyorum. Saçma sapan bir şeyler yapıyorum. Artık öyle zamanı geçiriyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Neyse. Ben biraz daha burada geçireyim geleyim. Selam. Tekrar geldim. Zaten şu an namazdan da anlayacağınız üzere saat 1 oldu. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şu an arkadaşımdan istedim, bana bir şey getir dedim. Saçma sapan şeyler getirdi. Ne var burada? Bunu getirdi mesela. Bundan böyle yapıyorum. Kanala abone olmayanlara diye sıkarım böyle artık. Ne yapacağımı bilmiyorum ya. Çok sıkıldım. Daha kaç saat var ki acaba? Kaç saat var? O da bilmiyor ki. Neyse. Bu ne? Ne getirdin?
O ne ver? Böyle bir şey getir. Kılıç getirdi bana. Bir dakika, şu kılıcı açayım. Böyle bir şey getirdi bana. Yine kanala abone olmayanlara. Oğlum. Yani bu kadar 24 saat falan burada kalıyorum. Bir abonenizi alırım yani. Saat kaç oldu lan? Bakayım. Saat 13:49 olmuş. Neyse, ben biraz daha zaman geçirip gelirim burada ya. Yarın için falan video fikri bulmaya çalışıyorum. 1 TL ile yok. Bir bütçeyle bir gün falan çekerim herhalde. Neyse, hadi bay bay. Ben biraz daha zaman geçirip geliyorum. Arkadaşlar, şimdi son 3 saatim kaldı. 24 saatin bitmesine. Son 3 saat, gerçekten çok bayıldım burada. Sıcaktan geberiyorum. Saat gece 10'a yaklaşıyor. 10'da çıkacağım. 24 saat dedim ama 10'da çıkacağım. Öldüm çünkü sıcaktan. 2 saat önceden çıkacağım. Geberiyorum şu an sıcaktan. Şu 2 saat bitse de kurtulsam artık. Ara sıra şöyle açıyorum şurayı oksijen için. Sonra burada bir şeyler daha verdiler. Ben bununla falan oynuyorum. Artık yapacak bir şey yok çünkü yani. Bir şeyler verdiler bana. Evet arkadaşlar. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Bir saat sonra geri şey yapmaya başlarım. Ben burada biraz bundan falan futbol gibi bir şeyler oynayacağım. Bir saat sonra görüşürüz. Arkadaşlar, son 2 saat için bayağı bir karanlığa gittim. Neden bilmiyorum. Şurada aslında açsam ışık olacak ama açmak istemiyorum. Ya da şurayı açsam ışık olacak aslında. Geberiyorum burada sıcaktan artık. Buradan falan görebilirsiniz. Biraz daha ışığa geçeyim bak. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok terledim arkadaşlar yani. Burada habire bir pantolonlar falan bana değiyor. Sonra Allah'ım ölüyorum. Hadi son 2 saat ya. 2,5'muş bu arada arkadaşlar. 2 saat değilmiş. Neyse, yarım saat sonra görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar, tam olarak 2 saatimiz kaldı. Bana bir şey daha getirdiler. Melodi mi ne, öyle bir şey getirdiler. Bu ne? Bunu biliyorsunuz zaten. Kaç saat önce getirmişlerdi. Geberiyorum artık sıcaktan.
Neyse, ben son 10 dakika kala falan geri döneceğim. Öldüm. Bir su getirin ya. Geberdim. Neyse. Allah'ım, geberiyorum. Son 10 dakika. Çok şükür ya Rabbi ya. Son 10 dakika. Hadi. Son 5 dakika olduğunda sayaç başlatacağım. Son 5 dakikada görüşürüz. Evet arkadaşlar, sayacımız başladı. Son 5 dakika hadi. Şöyle göstereyim sayacı size. Sayaç burada. Şöyle göstersem daha iyi olur. Son 4 dakika 30 saniye kaldı arkadaşlar. Hadi ya. Çıkmak istiyorum artık. Çıktığımda var ya ne güzel nefes alacağım. Ya Rabbim hadi ya. Neyse, birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, geri geldim. Son kalan süreyi size şöyle göstereyim. 2 dakika 3 saniye kaldı. Son 2 dakika hadi ya. Neyse. Arkadaşlar, son kalan süreyi görüyorsunuz hadi. Geberiyorum burada. 1 dakika 10 saniye kaldı. Son arkadaşlar 1 dakika. Burada son için bir şeylere bakacağım. Son 55 saniye kaldı ya hadi. Bitiyor. Bitiyor ayıp be. Burada ne yapabilirim diye düşüneceğim şimdi. Son 45 saniyemde. Şöyle yapalım telefonu. Son 35. Vallahi çok sıcaktı ya. 30 saniye son. 25. Son 10 saniye kala size göstereceğim. Hatta göstermeye başlayayım şimdi. Arkadaşlar 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Görüşürüz dolap. Görüşürüz. Aa! Sonunda bitti. Ve çıkıyorum. Sonunda çıktım. Arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.